Ne demişler? Güzel bakan güzel görür.
Sen gözünü bir an olsun ayırma bunlardan ha.
Merak etme, şu an sahada gibiyim. Kalecisinden forvetine hepsini görüyorum ben de.
Yasin, bu gece senin gecen. Ve karşınızda yılın en iyi futbolcusu Yasin Bıçakçı.
Teşekkürler. Şu anda biliyorum ki canım ikizim yanımdasın. Bu ödülü seninle paylaşıyor olmak çok değerli.
BirSevdadır, Çarşamba günü TRT 1'de.